Sektör biraz sancılı. Yani özellikle bizim e, yan e, meslek gruplarından olan düğünle entegreli olanlar yazın biraz nefes aldı ama bir buçuk iki yıldır düğünler olmadığı için işte kınacılar, işte ne bileyim ona bağlı düğün malzemesi satanlar, ondan sonra e, o tarz mesleklerde çok bir yıkım yaşandı yani. Bayağı bir devlet desteğine ihtiyacımız oldu. E, tabi bu arada işte krediler çıktı, şunlar çıktı, bunlar çıktı ama e, tabi bunları ödemesi de geriye başlayacak. Başladı da zaten ki kendim ödedim. E, öbür iki taksitimi diğer taksitlerin üzerine bölünce işte on yedi bin gibi bir rakam ödedim. O da tabii zorluyor yani. Çünkü gelende bir artış yok. Hani pandemi bitti, e, işimiz üç liraydı, beş lira, on lira olmadı yani. Gene aynı üç lira. Ama bu sefer masraflarımız ikiye üçe katladı hep. Tabii biliyorsunuz işte son dönemde e, şeyler de yani girdi maliyetlerimiz de arttı. Hem e, mallardaki fiyatlar yükseldi, hem de işletme giderlerimiz, elektrikti, suydu, işte vergiydi, hepsi e, çoğaldı. E çoğalınca da esnaf biraz zor bir durum yaşamaya başladı yani. Tuhafiyecilikte çok şey yok. Yani özellikle tabii bizim e, genelde esnaf teşkilatının en büyük sorunlarından bir tanesi zincir marketler. Zincir marketler e, ne bulursa satıyor. Yani Çin'den, işte Malezya'dan, nereden ucuz mal buluyorlar? İşte akla gelebilecek her şeyler. Allah'tan bizim tuhafiye ürünü satanlar, işte mefruşat ürünü satanlar da bu çok fazla şey almadı yani. Onların çok fazla aşırı zararı olmadı. Var, zararı var ama e, bizim sektördeki şeylere pek girdi. Çünkü düğmeyle, incik boncukla işte e, yani dokunuyorlar ama çok fazla etkilemedi bizi. Ama belli sektörlerdeki arkadaşlarımızı, esnaf sarayındaki zincir marketler adeta yıktı yani. Bildiğiniz yıktı yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi bir kere e, her şeyden önce e, dediğim gibi biraz önceki söylediğim gibi işletme maliyetlerimiz çok fazla. Aşağı yukarı yirmi yedi e, kaleme yakın vergi ödüyor bir küçük esnaf. İnanın. Yani ben de şaşırıyorum bazen bu kadar vergiyi nasıl ödüyoruz diye. Hakikaten çok zor. Çünkü işlerin düşmesiyle beraber esnafımız çok zorlanmaya başladı. Ben birçok arkadaş biliyorum. Çarşıda sürekli esnaf arkadaşların yanına gidiyorum. Ee, bakıyorsunuz e, dükkanındaki mala işte seksen yüz bin liralık mal var. Ama esnaf kefalet kooperatifine borcu yüz elli bin lira. Nasıl çıkacak bu işin içinden?
Nasıl kalkacak bu yükün altından? Hani e, burada tabii devletin destek göstermesi, küçük esnafı ayakta tutabilmesi için, çünkü hakikaten küçük esnaf ve sanatkar bu ülkede işsizliğe en büyük çare. Çünkü fabrikada işinden ayrılan yahut da fabrikadan işinden e, gönderilen bir kişinin en e, kolay yaptığı işlerden bir tanesi geliyor. İşte yetmiş bin lira, elli bin lira bir tazminat alıp mahallesinde manav açıyor, tuhafiyeci açıyor, işte ne bileyim e, elinin e, de, değdiği yahut aklının erdiği herhangi bir küçük esnaflıkla hayatını idame etmeye çalışıyor. Çünkü yeni iş sahası yok. İşinden çıkan eğer biraz da kalifiye ise aldığı tazminatla ilk yapacağı işlerden biri küçük esnaflık oluyor. Yani işsizliğe de çareyiz yani ama burada devlet yanımızda bizim çok iyi durması lazım. Yani bizim küçük esnaf ve sanatkarı zaten anayasanın maddelerindendir. Koruyup ve kollama görevini yürütmesi lazım yani.
Önceden tabii daha da güzeldi ama bu kadar alışveriş merkezi yoktu. O zaman çarşımıza direkt olarak geliyorlardı ve herkesle de haşır neşir olup iş yapıyorduk. Ama şimdi bütün semtlerde bu tuhafiyecilik sektörü ve artı alışveriş merkezleri çoğaldığı için bizlerimiz işleri de tabii pasta bölündü.
Önceden daha mı iyiydi işleriniz?
Evet tabii daha önceden derken yirmi yıl önce, on beş yıl öncekileri kıyaslarsan tabii ama bu kadar semt pazarlarımız, semt alışveriş yerleri, iş yerleri bu kadar çok yoktu. Pandemi bizleri kadar, herkesi etkilediği kadar bizleri de etkiledi tabii. Ama şu anki duruma bakarsanız pandemiden sonraki e, halkımızdaki birazcık özlemden kaynaklanan, birazcık hasretten kaynaklanan olay şu bir buçuk iki aylık zaman zarfında normale dönüş seyrinde gidiyoruz. Bütün sektörler bizim branşlarımızdaki sektörlerde bizim bu çarşıdaki durumları kıyaslarsak gayet güzel şu anda. Yeni nesil zaten e, ben bunu her zaman her yerde dile getiririm. Belirli bir yaş kategorisinden sonra bu çarşıyı bilen nesil azaldı. Tuhafiyecilik sektörü de e, bunun nazında tabii. E, gençler şimdi alışveriş merkezlerine yöneldiği için çarşımıza rağbet de anca bu turlar sayesinde gelenler, gidenler, mecbur bizim Ulu Cami'nin minaresi burada olduğu müddetçe bu sektör burada devam eder. Eleman tabii bizde özel bir sektör olarak eleman yetiştirecek bir durumumuz yok. Ama burada temelden esnaf dedim ya teminde. Temelden esnaf belirli bir kategori kaldı. Sonradan esnaflar işte bizleri de birazcık Dışladı. Onun nezdinde özel bir elemanla ihtiyacımız yok bizde. Eşiyle, akrabasıyla bunu bu şekilde götürmeye devam ediyoruz. Çünkü iş yerlerimiz o kadar büyük değil bizlerin. Bebek çocuk giyim üzerinden tuhafiye sektörüydü. Sonra nevresim takımı sattık. O da tuhafiye sektörüydü. Eşarp sattık. Tuhafiye sektörüydü. Ama on altı yıldan beri bu kına malzemesine devam ediyorum. Bu da tuhafiye sektörü olarak devam ediyor. Hep aynı şeyde devam ediyoruz. Yani değişen bir şey yok. Fiyatlar çok güzel bir yere e, cevap vereyim. Yani çok güzel bir noktaya parmak bastınız. E, fiyatlarımız pandemiden önceki fiyatlarla kıyasladığın zaman uçmuş vaziyette. Yani bazı esnaf arkadaşlarımız bunlardan da e, nemalanır gibi fırsata çevirme gayretinde. Ama tabii bu Çin pazarının da bir etkisi olduğu için fiyatlarımızda e, aldığımız malları gider, tekrar almaya kalktığımızda aynı fiyata alamıyoruz. Sattığımız malı aynı fiyata koyamıyoruz. Burada hemfikiriz. yetmiş beş, seksen, elli beş civarında başlar, iki yüz doksan liraya kadar devam eder. Ee, bunun yanında karsiplerimiz, kınalarımız, taşlarımız, sepet tepsi modellerimiz. Yani bütün kınada A'dan Z'ye bütün sektörlerde fiyatlarda çok bir fark oldu diyemem ama hakikaten bu pandemiden sonra fiyatlar uçtu.